Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Eliminasyon E bir reaksiyonu ve kararlılık. Bunu örnek üzerinde görelim. Şimdi sekonder alkil halojenürümüz var. Sekonder alkil halojenürümüz su ile tepkimeye girecek ısı varlığında. Buradaki E bir reaksiyonu için ana ürünü bulmamız isteniyor bizden. Tabii ki ana ürünü bulurken diğer oluşacak ürünleri de bulmuş olacağız. Şimdi E bir reaksiyonu iki adımlı bir reaksiyon. Birinci adımda ne oluyor? Halojenür ayrılıyor. Şimdi halojenürün ayrılacağı birinci adımı yazalım. Halojenürümüz buradan ayrıldığında bir karbokatyon oluşacak. Şimdi karbokatyonumuz bu şekilde elde edilir. Birinci adımda alkil halojenürden halojenür ayrılır. Burada klorumuz ayrılıyor ve karbokatyon oluşuyor. Oluşan karbokatyon sekonder bir karbokatyon. Neden? Karbokatyona bağlı bir ve iki tane karbon grubu var. Bu sebeple sekonder. Şimdi karbokatyon oluştuktan sonra birinci adımda, ikinci adımda da ne yapacak? Su baz olarak davranıp karbokatyona komşu karbonlardaki hidrojenleri alacak. Şimdi hidrojenlere bakalım. Şurada hidrojen ve diğer hidrojenimizi de turuncuyla gösterelim. Burada hidrojen var. Şimdi tabii ki burası C H üç. Burada üç tane hidrojen var. Burası da C H iki. Burada iki tane hidrojen var. Fakat su molekülü bunlardan birer tanesini alabilir. Öncelikle su molekülünün mavi hidrojeni aldığını düşünelim. Karbokatyonumuz, mavi hidrojen burada, turuncu hidrojen de burada ve ne yapacak? Su molekülü bazımız mavi hidrojeni aldığını düşünelim. Mavi hidrojeni aldığında bağ elektronları şu tarafa doğru yönelecek ve burada bir çift bağ oluşturacak. Ürünümüzü çizecek olursak çift bağımız şurada oluştu. Alkenimizi elde ettik. Diğer olasılıkta turuncu hidrojenin ayrıldığı olasılık. Onu da çizelim. Karbokatyonumuz, turuncu hidrojen. Burada baz olarak davranan su ne yapacak? Turuncu hidrojeni alacak. Hidrojenin bağ elektronları burada bir çift bağ oluşturacak. İkinci ürünümüz de bu şekilde elde edilecek. Şimdi birinci ürüne bakıyoruz. Çift bağın bulunduğu iki karbonu işaretliyoruz. Bu iki karbona bağlı bir, iki tane karbon var. iki R grubu olarak bunu gösteriyoruz. Yani disübstitüe bir alken elde ediyoruz birinci basamakta. Şimdi burada bir olasılık daha var. Buradaki R grupları, iki R grubu var. Ayrıca nedir? Birer tane de hidrojen var burada. Yani bu bizim trans ürünümüz. Cis de olabilirdi. Cis ürünü de çizelim. Çift bağın karbonları. Bunlar da iki tane R grubu. Bu da cis ürünümüz. Şimdi yani mavi hidrojenin ayrılmasıyla bu iki ürünün karışımı elde edilebilir. Bir olasılık bu. Diğer olasılık da turuncu hidrojenin ayrılmasıyla elde edilen bu olasılık. Burada da bir uç alken elde ediyoruz. Şimdi alkenin karbonlarını işaretledik. Ona bağlı olan şurada bir karbon var. Yani bu da nedir? Monosübstitüe bir alkendir. Burada cis veya trans durumu söz konusu değil. Çünkü iki tane hidrojen bağlanmış bu karbona, cis trans söz konusu değil. Şimdi bunlardan hangisi daha kararlı? Disübstitüe yani iki R grubunun bağlı olduğu alken mi? Monosübstitüe yani bir R grubunun bağlı olduğu alken mi daha kararlı? Kararlılık sırasını yazalım. Kararlılık sırası dersek tetrasübstitüe alkenler trisübstitüe alkenlerden, onlar da disübstitüe alkenlerden, onlar da mono sübstitüe alkenlerden daha kararlıdır. Kararlılık sırası bu şekildedir. O zaman bakıyoruz. Disübstitüe alkenimiz, bu da monosübstitüe alkenimiz. O zaman şuradaki ürünlerimiz daha kararlı. Peki bu ürünlerden hangisi daha kararlı? Bir trans ürünümüz var. Bir de cis ürünümüz var. Bu bizim trans ürünümüz. Şimdi transta R grupları, yani buradaki R gruplarımız C H üç, C H üç. C H üç grupları birbirinden daha uzakta bulunuyor. Cis'te ise C H üç grupları birbirine daha yakın, sterik etki söz konusu. Bu sebeple trans yapı cis yapıya göre daha kararlıdır. Bu sebeple de bu E bir reaksiyonunun ana ürünü burada gördüğünüz trans ürünümüzdür. Buradaki ana ürün Zaitsev ürünü olarak adlandırılır. Miktarı daha az olan bu ürün ise Hofmann ürünü olarak adlandırılır. Hofmann ürünü Zaitsev olarak da yazılır. Zaitsev ürünü. Şimdi alkil halojenürlerin kararlılığına bakalım. Tersiyer alkil halojenürler sekonder alkil halojenürlerden, onlar da primer alkil halojenürlerden daha kararlıdır. Neden? Çünkü bir tersiyer alkil halojenür, mesela bu bir tersiyer alkil halojenür ne yapar? Brom buradan koptuğunda Tersiyer bir karbokatyon oluşturur. Neden tersiyer bu karbokatyon? Karbokatyona bağlı bir, iki ve üç tane R grubu var. Bu sebeple tersiyer karbokatyondur. Yine sekonder bir alkil halojenür. Mesela şöyle çizelim sekonder alkil halojenürümüzü. Sekonder bir alkil halojenür de sekonder karbokatyon oluşturur. Şuradan bromun ayrıldığını düşünelim. O zaman burada sekonder bir karbokatyonumuz oluşacaktır. Neden sekonder? Bu karbokatyona bağlı bir, iki tane R grubu var çünkü. Şimdi o zaman bu durumda tekrardan çizecek olursak karbokatyonlarımızı tersiyer karbokatyon daha kararlıdır. Sekonder karbokatyondan o da daha kararlıdır primer karbokatyondan. Şimdi peki neden tersiyer daha kararlı? Çünkü tersiyere bağlı burada da gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane R grubu var. Burada iki tane R grubu var sekondere bağlı. Burada da primere bağlı bir tane R grubu var. R grupları, yani buradaki R gruplarımız C H üç ve C H iki grupları artı yüke yani karbokatyona elektron sunabilirler. Elektron sununca da karbokatyonu daha kararlı hale getirirler. Tersiyer karbokatyonlarda karbokatyonun kararlılığını artırmak için üç tane R grubu var. Sekonderde iki R grubu var. Primerde ise bir R grubu var. Karbokatyonun kararlılığını artırmak yani ona elektron verebilmek için. Bu sebeple de pozitif yükü dengeleyecek daha çok R grubu olduğundan tersiyer karbokatyonlarda tersiyer karbokatyonlar daha kararlıdır ve kararlılık sırası bu şekildedir. Evet, son olarak şu örneğimize bakalım. Alkil halojenür suyla tepkimeye giriyor. E bir reaksiyonunda elde edilecek ana ürünü belirleyiniz. O zaman öncelikle E bir reaksiyonunda elde edilecek ürünleri belirleyelim. Daha sonra da ana ürünü seçelim. Şimdi tekrardan alkil halojenürümüzü çiziyoruz. Birinci basamakta ayrılan grubumuz yani brom ayrılacak. Brom ayrıldığında bir karbokatyon elde edeceğiz. Şimdi bu karbokatyon brom buradan ayrıldığında ne olacaktır? Sekonder bir karbokatyon olacaktır. Komşu karbonlara bakıyoruz. Bu karbon da sekonder. Peki bu karbon nedir? bir, iki, üç, dört tane grup bağlı, yani kuaterner bir karbon var burada. Şimdi eğer metil göçü gerçekleşirse buradan şuradaki karbona, o zaman şurada tersiyer bir karbokatyon elde edebiliriz. Şimdi onu çizelim. Metil göçü gerçekleşirse elde edeceğimiz ürün ne olacak? Metil grubu buraya geldi. Şuraya metil grubu geldi.
Burada iki tane metil kaldı ve böylece tersiyer bir karbokatyon elde ettik. Şimdi tersiyer karbokatyonumuz var. Tersiyer karbokatyon sekonder karbokatyondan daha kararlı olduğu için metil göçü gerçekleşti. Şimdi su baz olarak davranacak ve hidrojenleri alabilecek. Su hangi hidrojenleri alabilir? Karbokatyon karbonuna bağlı komşu karbonlara bakıyoruz. üç tane komşu karbonumuz var. Bu karbondan da hidrojen alabilir. Bu karbondan da hidrojen alabilir. Bu karbonda zaten üç tane hidrojen var. Bu C H üç, bu da C H üç. Burada da üç tane hidrojen var. Şu karbondan ya da şu karbondan hidrojen kopardığında oluşacak alken aynı olacaktır. Peki diğerine bakalım. Burada da bir hidrojen var. Mavi hidrojeni de kopartabilir su ve bu durumda da daha farklı bir alken elde edilebilir. O zaman iki farklı ürün bekliyoruz. Şimdi onları çizelim. Kırmızı hidrojenlerden birini su koparttığında ne yapacak? Bağ elektronları burada bir çift bağ oluşturacak. O zaman ürünümüzü çizersek, evet, bir tane ürünümüzün olasılığı bu. Şu hidrojeni koparsaydı da, şu hidrojeni koparsaydı da su ne olacaktı? O zaman şurada bir çift bağ oluşacaktı. Onu da çizelim ve bu ikisinin aynı olduğunu görmüş olalım. Yani şurada bir çift bağ oluşacak. Şöyle gördüğünüz gibi bu ikisi birbiriyle eşdeğerdir. Fark yoktur. Şimdi diğer bir olasılıkta mavi hidrojenin kopartıldığı durum. Su burada mavi hidrojeni alırsa bağ elektronları şuraya gelerek ne yapacak? Bir çift bağ oluşturacak. Onu da çizelim. Bu sefer çift bağımız burada oluştu. Alkenimizi elde etmiş olduk. Böylece şimdi bu iki üründen hangisi daha kararlıdır? Bakıyoruz. Çift bağımızın karbonları bunlar. Bu karbonlara bağlı. Burada bir karbon, burada bir karbon, burada bir karbon, burada bir karbon. Yani dört tane R grubu var. Tetrasübstitüe bir alken elde ettik burada. Burada ise çift bağın bağlı olduğu karbonlar bunlar. Bir karbon burada var, bir karbon burada var. Burada ise iki tane hidrojen var. Yani burada da iki R grubu var. Disübstitüe bir alken elde ederiz bu durumda. O zaman hangisi daha kararlıdır? Tetrasübstitüe alken daha kararlıdır. Az önce anlattığımız üzere. Bu durumda da bu bizim ana ürünümüzdür. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Katıldan desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.